Ahmet, şu yorumunu merak ediyorum. Karadan operasyon bugün veya yarın başlar mı?
E, tahkimatların, hazırlıkların devam ettiği söyleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da zaten yakından e, takip ediyor. E, tabii ki bu kapsamda Rusya ve Amerika'yla da e, bazı görüşmeler var. Biliyorsun Amerika'nın e, Ankara Büyükelçisi Milli Savunma Bakanı'nı ziyaret etti. Orada bir görüşme yaptı. Aynı zamanda Türk ve Amerikan Genelkurmay Başkanları e, görüşmeler yaptılar. Aynı zamanda Rusya'yla da temaslar yapılıyor. Bu kapsamda operasyonun ilk olarak Tel Rifat'tan e, başlayabileceği söyleniyor. Orası da Rusya'nın kontrolündeki bir alan. E, yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Tel Rifat'ın yanı sıra Münbiç ve Aynel Arap, hani Kobani olarak bilinen bölgenin e, çıbanbaşı olduğunu söylemişti. Dolayısıyla e, olası bir kara harekatında ilk üç, ilk üç hedef bu şekilde belirlendi. Tel Rıfat, Münbiç ve Aynel Arap'a yönelik bir operasyon yapılması gündemde. Şu an itibariyle hazırlıklar benim bildiğim kadarıyla e, büyük oranda tamamlandı. E, İş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın e, başkomutan sıfatıyla vereceği emre kalmış durumda.
Peki.